efendim gerçekten bilmiyorum. Ne demek gerçekten bilmiyorum? Ben mi bileceğim he? kim bilecek? Sen bileceksin, sen bileceksin diye maaş veriyoruz sana. Keseceğim maaşını Efendim zaten son maaşı ödemediğiniz için maaşları otomatikman kestiler. Kesmenize gerek yok artık. Sus bakayım, bilmişlik yapma bana. Hem ben deliyim biliyorsun değil mi? Raporun var benim. Rencide ederim seni çok fena. Ne yaparmışım? Rencide eder misiniz efendim? Ben şunu bileydim. Ay, niye haber vermeden gidiyor canım bu adam? Başlıyor şunun eşeği mi duruyor burada değil mi? Estağfurullah. Yok. <laughs> Aslında başçavuşum eşeği gibisin canım. <laughs> e, e, efendim ne bileyim ben defolsun gitsin zaten köyüne çoban ya. Ben size baştan da söyledim bunu gözüm tutmadı diye alın işte kaçtı gitti. Ama merak etmeyin ben evi kontrol ettim hiçbir şey çalmamış giderken. Hmm. Yatak odasına da baktınız mı? Baktık efendim bir şey çalmamış. Benim yatak odama benden izinsiz girip baktınız öyle mi? Efendim? Kimden izin aldınız? Kime sordunuz? Amerika'daydınız. Çek sesini, kes. Rencine edelim seni. Çek dışarı yıkıl tamam. karşımdan. Allah'ım. Allah'ım delirtecekler bunlar beni. <laughs> Anne! Aa! Ne oluyor beni annesi? Diş çekil git sayılın üstünden. Ha! Ay çocuğum senin annen öldü öldü. Hakkın rahmetine kavuştu çoktan anladın mı beni? Kıvılcım ne diyor bu yavrum? Yazık. Kızım, ay canım benim nasıl özledim seni, bir tanem benim. Bana bak, harçlığı falan bittiysem söyle yani, harçlık vereyim mi sana ha? Ya ne harçlığı ya? Ne harçlığı ya? Sana ne? Kızıma veriyorum harçlığı. <laughs> Hem sen ne Kıvılcım'ın sesini taklit ediyorsun bakayım. Özetim! Ne harçlığı ya? Ay hala ne harçlığı ya diyor. Çocuğum, Ekrem amcanız size harçlık vermiyor mu ha? Ayrıca size para verse ne olacak? Harcamayı bile bilmezsiniz ki. <laughs> görmemişler. Sev beni anne sev beni. Ay canım kızım. Sev Aslı. Ay geç canım geç otur şöyle. Aslı ha çok güzel. Bunun hesabını sana sorarım ben küçük hanım. Aslı şımarık şey seni. Çık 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 geri geri de bakayım. Unuttun mu Selinciğim? Aslı yengen o senin. Ah. Bir tanem benim. Ay nasıl özlemişim seni. Ay kıskandılar seni tabii. Bu kıvır kıvır saçlarını. Fıldır fıldır gözlerini kıskandılar yavrum. Çıkın bakayım siz yukarı hadi. Gözüm görmesin sizi. Çık. Ay Amerikalardan geldin. Bu üç şeref yine karşımda. Bir tane emrini. Ne yaptın anlat bakayım. Anlat anneciğine. Ah! Ne işim var benim çocuğumun yatağında? Ay kalk bakayım benim yavrumun yatağında. Haddini bilmez küçük şeytan. Ya ama Aslı. Ah, aman ama deme bana bakayım. Ay, bir de Aslı diyorsun ha utanmaz terbiyesiz seni. Sen yürü git ahırına bakayım canım. Çok istiyorsa bırak yatsın Aslı. Ben kızlarla yukarıda yatarım. Aa, olur mu öyle şey? Bir taneciğim benim. Olur mu öyle şey yavrucuğum? Hastalanırsın. Mikrop yuvası bunlar. Ay, ay bunları yıkamakla falan da geçmez. Söyleyeyim mi? öyle. Canım benim sen de cezalısın. Akşamı yemek falan yemek yok. Nasıl yok? Ee, bir öğünde yemeği ver canım. Şimdi beni yalnız bırak tamam mı? Dinleneceğim. Hadi bakayım çık çık çık. Çık çık kızım senden. Ya bir de utanmadan benim hareketlerimi falan taklit ediyor ya. Taklit ne olacak? Kendin gibi ol biraz kendin ha, gibi. ne yapıyorsun çocuğuma? Çık dışarı. nasıl özledim ben. Bir tane azıcık sıkıştırayım. <gülüyor> ha? Ha? <laughs> ha? O ne biçim gülüş öyle? Ha? Sen böyle gülmezsin ki bebeğim. Ha? <laughs>